Şimdi fakirin gülmesine bak. <laughs> Zenginin gülmesi. <laughs> Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini migerini söküyor gülerken. <laughs> Peki Orhan...
Roma'yı kim yaktı?
Vallahi ben yakmadım.
Oğlum Roma'yı kim yaktı dedim.
Vallahi ben yakmadım dedim müdür bey.
Ne diyor bu?
E, Şaban yalan söylemez müdür bey, ben yakmadım diyorsa yakmamıştır.
Evet.
O der der deme tukure mangda, o te mang ke karda.
Eğer birisi size şişko derse onu da yiyin.
Olsun Şaban Bey.
Heh, bir sen eksiktin.
Beni mi bekliyordunuz yoksa?
Ya.
Çok acıyor mu?
Çok.
Bir kere öpeyim de geçsin.
Olmaz, öptürmem.
Aa, öpeceğim öpeceğim.
Ayıp olur herkesin arasında canım.
Kimi mal mülk peşinde, kimi şan şöhret peşinde, kimi kız peşinde, kimi erkek peşinde. Ama bilmiyorlar ki Azrail hepsinin peşinde.
Anladım Funku.
Aptal çekirge, sinirlendirme beni. Kung Fu.
Tamam, ben de Funku diyorum.
Ah, şimdi doğru söyledin çekirgem. Funk Fu. Funk.
Alo polis mi? Ben bir hanımefendi hakkında şikayette bulunmak istiyorum. Evet, tam karşımda şu an kendisi. Ne mi yaptı? Beni kalbimden vurdu.
İki sana, iki bana.
Yok gidiyor.
Dur, peki ne istiyorsun?
Üç bana, bir sana.
Siktir la, bokunu çıkarma.
Bana da demli bir çay yapsana sen mi?
Paran var mı ki?
Yoktur.
E, yoktur da ne pok yemeye geldin kayfaya ulan ha? Ne siktir git hadi. Gevva sefil.
Abi.
Ne diyorsun kız?
Babama cigara içtiğini söyleyeyim mi lan?
Söyle de bir boyuna reklamı yapıştırayım.
Bir şartla söyleme.
Neymiş o?
Sen biliyorsun.
Al aha şunu al da sesini kes.
Haçan maçotaki faka basmazsa. Faka basmazsa bokoto yemişişko. Eyvahko.
Ayazımla beni tehdit etme Ankara. Hayallerimi yakarsam Ağustos'u yaşar.
Senin içinde üç harfli bir şey var.
Ne var Nezahat abla şimdi? Bok mu var, ne var?
Ne biçim konuştun öyle, yakıştı mı ağzına?
Ama bilemedim, bir söyle gözünü seveyim, çıkartamadım ya.
Söylenmez, ne söyleyeyim ya? Düşün taşın bul bakayım.
Bir harf alabilir miyim?
Alabilirsin. Üç harften.
Biz iki aşık, kafaları karışık. Bir sağa baktık, bir sola baktık.
Nasıl oldu biz de şaşırdık. Konya'ya gidecektik, Kenya'da kal.
Ulan oğlum delirdin mi sen? Hiç müşteriye böyle davranılır mı? Üstelik adamın pizzalarını da yemişsin.
Ne yapalım? Canımız çekti yani, ölelim mi?
Ya sen ne biçim adamsın ya? Adam bizi mahkemeye vereceğini söyledi de zor vazgeçirdim.
Aman çok da tırstım canım, çok da korktum.
Uyuyan yılanı uyandırdınız.
Nasılsınız sinsi düşmanlar?
Aha, aha. Yılan belgeseli izliyordum da. Aha, aha.
Aklıma siz geldiniz.
Aha, aha.
Sizi
kırk bin kırk daha.
bin kırk, bin kırk daha iki bin seksen.
on ekle.
iki bin seksen on.
Barış Manço öldü, herkes saçını uzattı. Barış Akarsu öldü, herkes rakçı oldu. Müslüm Gürses öldü, herkes jiletçi oldu. Allah'ım Bülent Ersoy'a uzun ömürler ver ya Rabbim.
Bir çaya dört kişi parmağını batırsa çay kirlendi deyip çayı içmezler. Ama elli kişinin dokunduğu bedene aşık olabiliyorlar. Vallahi güzel miydi?
Uyuyan yılanı uyandırdınız.
Nasılsınız sinsi düşmanlar?
Aha, aha. Yılan belgeseli izliyordum da. Aha, aha.
Aklıma siz geldiniz.
Aha, aha.
Sizi